İyi günler değerli izleyiciler. Bugün 15 Mart 2022 Salı. Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizler için okuyorum. <clears throat> İlk yazım kafamı bozan şeyler. Yoksullaştırmaktan gurur duyuyorlar. Konu bildiğimiz konu aslında. Bu iktidar 20 yıl boyunca halkı ciddi oranda yoksullaştırdı. Bir kesim tamamen yardıma muhtaç hale getirilirken geniş bir halk kesimi ise kıt kanaat geçinir duruma sokuldu. Evet, konu bildiğimiz konu ama bunun resmi makamlarca açıklanması durumun vehametini ortaya koyuyor. Ve ne gariptir ki bu korkunç tablo iktidar için sanki bir şeref madalyası gibi sunuluyor. Yoksullaştırılan halktan hiç söz edilmeden Erdoğan iktidarının yoksullara nasıl yardım ettiği dile getiriliyor. Haberi Sözcü'de gördüm ben de herkes gibi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yoksullaşan ve yardıma bağlananlar için bir rapor hazırlamış. Bu rapora göre devlet yardımı alan yoksul hanelerde yaşayanların sayısı 11 milyon 370 bin kişi olarak gösterilmiş. Sosyal yardımlar için bütçeden 2020 yılında 69 milyar lira çıkarken bu rakam 2021'de yaşanan yoksul patlaması nedeniyle 97,8 milyar liraya kadar yükselmiş. Hanelere yapılan ortalama yardımın tutarı ise 2020 yılı içinde 572 lira olurken yararlanan sayısı artınca bu tutar 2021'de 552 liraya gerilemiş. Buna rağmen görüldüğü gibi artan enflasyona rağmen para yardımları artmıyor, aksine düşüyor. İktidar buradan kendine pay çıkarıyor ve yoksullara yardım eden sanki devlet değil de bizzat saray iktidarıymış gibi bir algı yaratıyor. Bakanlığın raporunda yer alan detaylarda ise en alt kademelerde olanların derin yoksulluğu gözler önüne seriliyor. Geçen yıl oturulamayacak derecede eski, bakımsız ve sağlıksız evlerde yaşamak zorunda kalan 30.363 hane tespit edilmiş ve burada yaşayanlara 119,6 milyon liralık yardım yapılmış. Oysa bir yıl önce aynı durumda 23.498 hane varmış. Burada oturanlara yapılan yardımlar 84,8 milyon lira tutmuş. 2021 yılında ilk ve orta öğretimde okuyan 132 bin çocuğa da kırtasiye, önlük ve çanta gibi temel okul yardımında bulunulmuş. Buna karşı 2020'de aynı yardımdan sadece 42 bin öğrenci yararlanmış. Demek ki yoksul öğrenci sayısı bir yılda tam 90 bin kişi artmış. Bugün seçim olsa anketleri yapan kamuoyu araştırmalarında AKP bütün olumsuzluklara rağmen hala %30'larda çıkıyor ve pek çok kişi de buna şaşırıyor. Tabii işin gerçeği burada yatıyor. Bir ülke için en korkunç şey halkın iyice fakirleşmesidir. Ancak AKP iktidarı kendi yarattığı bu yoksullaşmayı avantaja çeviriyor. Yoksullaştırılan ve yardıma bağlananların büyük bölümü bunun sosyal devlet ilkesi nedeniyle halkın vergilerinden karşılandığı gerçeğini hiç bilmiyorlar ve iktidara şükrediyorlar. Kimi sokak röportajlarında pahalılıktan medyayı, özellikle CHP'yi sorumlu tutanlar işte bu algının esiri olanlar.
Yapılan bu yardımlar aslında çok kötü gıdalarla sadece doymayı sağlasa bile saray iktidarı yardım yapılan vatandaşlarda Erdoğan giderse biz bunu bile bulamayız, muhalefet kuru ekmek bile vermez algısını yerleştirerek seçimde bunu kendisine oy olarak dönmesini sağlıyor. Ama şimdilik. Başımdan geçenler. 40 yıllık dergiden onur ödülü almanın keyfi. Gazeteci Emin Uçarer'i neredeyse 30 yıldır tanıyorum. Nereden baksanız 2 ayda bir kurduğu dost sofrasında bir araya geliriz. Ekonomi dergisini çıkarır hem de 40 yıldır hiç ara vermeden. Şubat ayında aradı. Mart'ta derginin 40. yıl kuruluş yıl dönümü var. Güzel bir tören hazırladık. Sana da onur ödülü vereceğiz dedi. Bu ödül işini hiç çok sevmem. Genellikle hatır gönül ilişkisi nedeniyle ama özellikle son yıllarda tamamen siyasi nedenlerle verildiğine inanırım. Benim için gerçek bir büyük halk jürisinin vereceği ödül önemlidir. Bu nedenle Emin Uçarer'e ben törene geleyim ama ödül konusuna beni katmasan diye ricada bulundum. Olur mu iş dedi. Hatır işi gönül ödüllerden değil bu. Dergi abonelerine ve katkıda bulunanlara sorduk. Pek çok kişi senin adını verdi. Eğer derginin okurları seçiyorsa mesele yok o zaman tabii. Geçen hafta törene katıldım. Ekonomi dergisi okurlarının Flash TV'de çok özgün haberler sunduğum ve Korkusuz'da gerçekten korkusuzca yazılar yazdığım için verdikleri ödülü aldım. Böyle bir ödül almak gerçekten çok keyifliydi. Bir soralım bakalım. Erdoğan'ın açılacak dediği 1000 marketten kaçı açıldı? Henüz Ukrayna krizi ortalıkta hiç yoktu. Döviz hızla yükseliyordu. Dolayısıyla başta temel tüketim malları olmak üzere her şey pahalanıyordu. AKP Genel Başkanı dış güçleri suçluyordu. CHP zihniyetinin ülkeyi bu hale getirdiğini söylüyordu. Zincir marketlerin fahiş fiyat uyguladığını ileri sürüyordu. Erdoğan 3 Ekim 2021'de Kısıklı'daki evinin hemen karşısına açtırdığı Tarım Kredi Kooperatifi'nin marketine gitti. Bir sürü şey aldı. Çıkarken fiyatları makul bulduğunu söyledi. Sonra da talimat verdim, bunlardan 1000 tane daha açılacak. Fahiş fiyatlarla mal satan zincir marketlerin oyunu bozulacak dedi. Erdoğan bunları söylediğinde Türkiye'de 47 ilde ve 227 ilçede olmak üzere toplam 483 Tarım Kredi Marketi şubesi bulunuyordu. Ayrıca 227 Tarım Kredi Market'in proje ve inşaat çalışmaları devam ediyordu. Kasım sonu itibariyle inşaatı ve içinin yapımı biten 63 yeni market daha hizmete girmişti. Şimdi geldik Mart ayının ortasına. 1000 market sözü ne oldu? Bunlar ne zaman açılacak ve halk daha makul fiyatlardan gıda ürünü alacak? Çok çabuk unutuyoruz her şeyi, değil mi? Ama benim merakım AKP'ye oy veren ve bu tür marketlere en çok ihtiyacı olanların bunu neden hiç merak etmediği. Fıkra gibi. Saray medyasına göre çok para kazanmak ayıp, zamlara tepki göstermeleri daha da ayıp. Akaryakıt fiyatlarında indirim yapılıyor ya, saray medyası neredeyse zil takıp oynayacak. 5-6 liraya satılması gereken benzini 22 liraya yapıp sonra 21 liraya düşünce sanki devrim oluyormuş gibi davranıyorlar.
Tabii ne yapsın garipler, iktidarı sürekli övmek zorundalar. Asıl misyon bu olunca fıkra gibi haberler de yayınlanıyor bu medyada. Üzerinden biraz zaman geçti ama aklıma geldikçe hem hala gülüyorum hem de bu zavallılığa öfkeleniyorum. Akit isimli kağıt israfı bir gazete akaryakıt fiyatlarının aşırı yükselmesine tepki gösteren Şahan Gökbakar'ı hedef tahtasına koymuştu. Sözde gazete milyonları cebe indirip halktan biriymiş gibi rol yapan komedyen cebine en ufak katkısı olmayan mazot zammını eleştirdi diye yazmıştı. Komikliğe bakar mısınız? Demek ki parası çok olan biri halktan olamaz. Ama daha komiği, çok parası olanlar yapılacak hiçbir zamdan etkilenmez. Bu nedenle zamları eleştirme hakları da olamaz. Artık ne yapacaklarını şaşırdılar. Belli ki saraydakiler de kendilerini destekleyenler de akıl fikir aramıyor artık. İşler o kadar kötü hale geldi yani. Öneri. TİP ve BTP'nin de altılı masada olması gerekmiyor mu? Son zamanlarda oy oranı düşük ama potansiyel güçleri hayli yüksek olan iki parti var. Bunlardan biri Türkiye İşçi Partisi, diğeri de Bağımsız Türkiye Partisi. CHP'nin bazı tutum ve davranışlarını beğenmeyen, kendini sol, sosyal demokrat ya da sosyalist olarak tanımlayan pek çok kişiden şu cümleyi duydum. Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci tur olursa muhalefet adayı kimse ona oy veririm ama seçimlerde oyum Türkiye İşçi Partisi'ne. Türkiye İşçi Partisi'nin özellikle başkanı Erkan Baş muhalif çevrelerde çok seviliyor. Baş hakkında dürüst, namuslu, çok iyi konuşuyor, korkusuz davranıyor sözlerini çok işittim. Yine sevilen bir küçük partinin başkanının da soyadı Baş. O da Hüseyin Baş. Bağımsız Türkiye Partisi'nin Genel Başkanı Hüseyin Baş da partinin mütedeyyin yapısına rağmen yaptığı ataklarla gençlerin dilini kullanmasıyla halkta büyük sempati topluyor. Erkan Baş için söylenen Cumhurbaşkanlığı için oyun muhalefet adayına ama seçimde oyun BTP'ye olacak sözünün Hüseyin Baş ve BTP için de geçerli olduğunu söylemeliyim. Bu iki partinin altılı masada yer alması muhalefetteki sinerjiyi arttırabilir. Kendilerinin böyle bir arzusu vardır bilemem ama CHP ve İYİ Parti ile diğer masa ortakları bunu değerlendirmeli derim. Evet, bugün 15 Mart 2022 Salı. Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizler için okudum. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.